Geliyor geliyor. Gelsin gelsin. Eller beraber. Beraber beraber. Babam ile beraber. Beraber beraber. Haydi. Sesler beraber. Oy oy hey hey. Geliyor geliyor.
Gelsin gelsin.
Geliyor geliyor.
Gelsin gelsin.
Geldi beraber.
Oy oy hey hey.
Eller beraber.
Beraber beraber.
Durum ile beraber.
Beraber beraber.
Kollar beraber.
Beraber beraber.
Durum ile beraber.
Beraber beraber.
Haydi. İki beraber.
Oy oy hey hey.
Hı, pek yakışıyorlar yan yana.
Kimi yakıştırdın yine Allah'ın delisi?
Mercan'ın oğlanla benim yeğen. Aman üzül diye demedim da. Sen de güzel horon vururdun ha eskiden.
O işi gençlere bıraktık artık. Biz de horon tepecek hal mi kaldı?
Ne diyorsun bu izdivaca?
Hı. Neye ne diyorum ya?
Olur mu aralarında bir sevdalık?
İnşallah ne diyelim?
Ya Allah Allah, bir yüksek sesle bir şey de be adam.
Ulan ne diyeyim, ben mi bulacağım aralarını ya Allah'ın delisi? Olursa biz de Kısmet deriz, bağrımıza basarız ya.
Vallahi mi?
Tabii.
Tamam o zaman. Ben bunların ikisini birbirine bir bağlarım. Büyük İskender bile sökemez.
Ya var ya senden korkulur ha.
Nasıl, beğendin mi?
Bu beğenilmez ya.
<laughs> Sana bunların hepsini biz yaptık da.
Sen mi yaptın?
<laughs> Evet.
Vallahi de. O kadar sen bu işi biliyorsun ya. Sana bir lokanta mı açsak burada ha?
Ay Nermin geldi.
Emrah nasıl eğleniyor musun?
Senin kadar değil.
Benim kadar nereye eğleniyorsun ya? Ben eğlencede tavan yaparım ha.
Ha, rahatın yerinde mi yerleştin otelde? Bir ihtiyacın olursa uşaklara dersin, olmadı beni ararsın. O it bir daha sağa yaklaşamaz, kafan rahat olsun.
Sağ olasın Şeref abi. Bu yaptığın insana ana babası yapmay.
Herkes bana kınalı der, sen de öyle de. Adımı sormasan şeref olduğumu ben bile unuttum. Dayı misafirimiz var.
İyi akşamlar herkese.
İyi akşamlar kızım, hoş geldin. Bu geçen gün gelen kız değil mi ya?
Evet.
Ev günde tanıştırmadın bizi. Hadi tanıştır şimdi bari.
<clears throat> Mehmet'in yanındaki Sancar var ya.
Evet.
Onun sözlüsü. Araları biraz kötüymüş.
Evet.
Birkaç gün sizinle kalabilir miyim dedi. Ben de olur dedim.
Sen de olur dedin ha. Başımızla beraber kızım. Geç buyur otur.
Ben bir sandalye abi.
Ha Kınam yap onu.
Hoş geldin. Sancar'ın sözlüsü olduğunu bilmiyordum.
Sancar özel hayatından pek bahsetmeyi sevmez.
Anladım. Tekrar hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nereye Can'cığım? Yürüyeceğim biraz.
Emine bir servis açın bakayım hanım kızımıza. O şeyden hamsi ekmeğiyle hamsiden getirin yesin bakayım.
Güneş Hanım. Ne oluyor böyle? Ha? Siz kaçıyor musunuz benden? Hiç konuşamadık bugün.
Ne konuşacaktık? En son kafana silah dayayıp ne hissettiğimi sormuştun. Cevabını mı kovalıyorsun?
Tamam işte. Senin için ne kadar endişelendiğimi kısa yoldan anlamışsındır.
Azil, ben biraz yürüsem. Ne de olsa artık kovalayacak, kaçıracak insan da kalmadı.
Tamam. Beraber yürüyelim o zaman.
Kalabalık bastı Azil. Yalnız kalmak istedim. Ve hala yalnız değilim.
Eğlendim biraz. Horona vurdum. Kafamı dağıttım. Neden senin bana bu hıncın? Eğlendim diye mi?
Biraz fazla eğlendin sanki. Aslı'yla bayağı bir coştunuz böyle.
Aslı'yla. Biz böyle bayağı bir coştuk. Öyle mi avukat? Aslı güzel kız. Yalan yok. Tatlı, eğlenceli, dobra. Son zamanlarda çok yardımı da dokundu bana.
Arkadaşımı bana anlatmana gerek yok.
Sen bayağı bayağı kıskanıyorsun beni. Fena.
Aslı'ya karşı bir şey hissetmediğini biliyorum.
O zaman? O zaman?
O zaman o sana karşı boş olmayabilir mi Azil? Samimiyetinden, tavırlarından farkındasın bence ve keyfini çıkarıyorsun.
Gerçekten mi ya? O kadar etkilenmiş mi benden?
Cıvıklık yapma. Ya.
Bana bak.
Hayırdır ula bu saatte? Haydi. Alo. Muhtar neredesin ya?
Sen bana her temas ettiğinde, ben de bu eli her tuttuğumda biz biraz daha ayrılamaz hale geliyoruz. Dikkat et.
Azil, evin önündeyiz.
Olsun. Nereye kadar kaçacağız? Hem sen haklıydın bence. Biz ne kadar saklanırsak saklanalım. Ne kadar kaçarsak kaçalım. Hiç uzaklaşamayacağız birbirimizden.